Bugün burada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutlamak için bir araya geldik. Bu özel gün Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, millet iradesinin yüceltildiği bir gündür. Aynı zamanda çocuklarımızın sevgi ve umutla büyüdüğü, geleceğimizin teminatı olan genç nesillerimizin bayramıdır. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Programımıza geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve ardından öğrencilerimizin yapacağı işaret diliyle İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Evet, işaret dili öğretmenimiz Hülya öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza da teşekkür ediyoruz.